Azerbaycan'a karşı Ermenistan'a destek veren Fransa ve İran, Zengezur Koridorunu engellemek amacıyla bu bölgeye aralarında PKK terör örgütü üyelerinin de bulunduğu 10.000 çeteci yerleştirdi. Türkiye Gazetesi'nden Yılmaz Bilgen imzalı haberde, PKK terör örgütü üyesi teröristlerin de aralarında olduğu çetelere günlük 12 dolar ödendiği, parayı veren Fransa'nın silah da yolladığı, İran'ın ise Zengezur hattında arazi toplayıp kendi adamlarını yerleştirdiği aktarıldı. Türk dünyasını ticari ve siyasi açıdan birbirine bağlayacak olan Zengezur Koridoru, dış güçler tarafından hedefe konuldu. Fransa'nın finanse ettiği binlerce Ermeni çeteci sınırda mevzilendi. İran ve Hindistan da sıcak bölgeye silah naklediyor. Antalya Diplomasi Forumu'nda Zengezur konusu, muhatapları ile müzakere edildi. Ermeni tarafı, kontrol ve işleyişin kendilerine ait olduğu görüşünü savundu. Türkiye'nin Ermenistan ile normalleşme süreci özel temsilcisi Serdar Kılıç'ın katıldığı görüşmelerde, Türk tarafı Zengezur'a özel statü verilmesini, Rusya'ya bağlı olmakla birlikte otonom vilayet statüsüne sahip Kaliningrad modelinin uygulanmasını teklif etti. Diplomasi Forumu'nda konuşan Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev de Ermeni Anayasasındaki bazı maddelerin Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tehdit ettiğini söyledi. Azerbaycanlı uzman Gaffar Mehdiyev, aralarında PKK terör örgütü üyesi teröristlerin de yer aldığı 10.000 kişinin Zengilan'dan başlayan ve Taşkesen'e uzanan hatta yerleştirildiğini ifade etti. Sasna Tisrir, Voma, Nor Asala, Bever ve Yerkrapa gibi çetelerin, günlük 12 dolar olan ücretleri Fransa ve Ermeni diasporası tarafından oluşturulan özel bir fon tarafından ödeniyor. Güvenlik kaynakları, Ermenistan-Azerbaycan sınır hattı ile Zengezur arazisine konuşlanan terörist ve çetelerin Suriye, Lübnan, Avrupa ülkeleri, İran ve Amerika'dan toplandığı bilgisine ulaştı. Mevcut durumun sürdürülebilir olmadığı vurgusunu yapan Mehdiyev, sınırdaki tacizlere dikkat çekerek uyardı. Uzman, Zengezur sadece Türk dünyası ve Ermenistan'ı ilgilendiren bir koridor değil. Bölge ve dünya ticareti için kritik önem taşıyor. Ermeniler hiçbir sözünü tutmadı. Antalya'da da güvenlik ve ticaret işlerliği açısından Ermeni kanunlarının geçerli olacağı ısrarını sürdürdüler. Rusya, Türkiye ve Azerbaycan elbette kabul etmeyecek. Ermeniler 3 senedir Fransa ve İran'dan aldıkları talimat gereği en ufak bir adım atmadı. Gizli gizli savaş hazırlığı yapıyorlar. Bu faaliyetleri de Karabağ işgalinde sözde komutan olan Samvel Babayan açığa vurdu. Babayan, herkesin savaşa hazırlıklı olması gerektiğini belirtti.
Hindistan, İran ve Fransa sofistike silahlarla bölgeyi ateş topuna çevirmek istiyor. Ermenistan'a çalışan çeteciler Suriye, Lübnan, Avrupa, İran ve Amerika'dan toplandı. Fransız ve İranlı askeri uzmanlar, pusudaki çetelere sabotaj, elektronik harp, füze, mayın ve istihbarat eğitimleri veriyor. Erivan, Fransa'dan modern silah sistemleri aldığını itiraf etti. Hindistan da BrahMos süpersonik uzun menzilli seyir füzelerini Ermenistan'a teslim etti dedi. Stratejist Taleh Şahsuvarlı ise Erivan'ın dış yönlendirmelerle anlaşma maddelerini uygulamamakta direndiğini kaydetti. Fransa ve İran'ın farklı planları olduğunu kaydeden Şahsuvarlı Zengezur hattına militan ve silah yığıyorlar. Ayrıca, koridorun Ermeni tarafında kalan birçok köy boşaltıldı. İran buradan hile yolu ile arazi toplayıp yandaşlarını yerleştiriyor. Fransa'da dağılan ordusunu toparlaması için Paşinyan'a telkinde bulunup silah veriyor dedi. Azerbaycan güvenlik kaynakları sınıra taşınan çetelerin Ermeni Savunma Bakanlığı'nda kaydı olmadığı bilgisini paylaştı. Bakü'nün artan tehdit ve sabotaj girişimlerine karşı tedbir aldığı aktarıldı. Ermenistan'ın silahlandırılmasını ciddi tehdit olarak niteleyen Azerbaycan lideri Aliyev bu duruma daha fazla tepkisiz kalamayız mesajını verdi. Terör ve güvenlik uzmanı İmbat Tuğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasında Türkiye ve Azerbaycan'ın kilit rol oynadığını vurguladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının tanınmasını her zaman devletin temel görevlerinden biri olarak değerlendirildiğini, bu konunun Antalya Diplomatik Forumu'nda yeniden gündeme getirilmesinin dünyaya verilen bir mesaj olduğunu ifade eden uzman, Kuzey Kıbrıs'ın tanınması konusunda Türkiye ve Azerbaycan, tüm engellere, risklere ve engellere rağmen tarihi misyonu üstlenmiştir. 2005 yılında Azerbaycan devleti risk alarak Lefkoşa'ya direkt uçuş açma kararı aldığında Avrupa Birliği'nin yoğun baskısıyla karşı karşıya kalmıştı. Şanlı Azerbaycan ordusunun Karabağ'da kazandığı zafer, tüm Türk dünyasına yeni ufuklar açtı. Ersin Tatar aynı zamanda Türk Devletleri Teşkilatı'nın bu yıl Temmuz ayında Şuşa'da yapacağı olağanüstü zirve toplantısına da katılacak. Bu olay Türk dünyası için yeni bir dönemin başlangıcı sayılabilir. Bana göre bu yıl ve önümüzdeki 3 yıl içerisinde başta Azerbaycan olmak üzere kardeş Pakistan ve diğer Türk devletleri Kuzey Kıbrıs'ın bağımsızlığını tanıyacaktır. Bildiğimiz gibi geçtiğimiz yılın Ağustos ayında Rusya'nın Kuzey Kıbrıs'ta konsolosluk açacağı bilgisi yayıldı. Eğer gerçekleşirse, Rusya'nın Kuzey Kıbrıs'ın devlet bağımsızlığını tanıması tüm dünyaya büyük bir mesaj olacaktır. Kıbrıs adasında kalıcı barış ve istikrarın sağlanmasının yolu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının resmen tanınmasından geçmektedir. Biz bu konuya Kuzey Kıbrıs Türkiye'dir, Türkiye Kuzey Kıbrıs'tır felsefesi ve düşüncesiyle yaklaşıyoruz. Bu yaklaşım tüm Türk devletleri ve dost ülkelerimiz için de geçerlidir.
Böyle bir düşünce ve eylemle Kuzey Kıbrıs'ın uluslararası toplum tarafından tanınmasını sağlayacağımıza eminim dedi. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin Rus ordusunun konuşlandığı 11 mevziyi hedef aldığı açıklandı. Cephe hattında 86 çatışmanın yaşandığı ifade edilen açıklamada, Rus ordusunun Ukrayna birliklerinin ve çeşitli yerleşim yerlerinin mevzilerine 4 füze, 106 hava saldırısı ve 154 çok namlulu roket atar saldırısı düzenlediği aktarıldı. Saldırılarda sivillerin yaralandığı ifade edilen açıklamada, konutlar ve özel evlerin yanı sıra diğer sivil altyapının da tahrip edildiği kaydedildi. Rus ordusunun ayrıca insansız hava araçları saldırısı düzenlediği vurgulanan açıklamada, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin 42 İran yapımı Şahid 136 insansız hava aracından 38'ini düşürdüğü aktarıldı. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun bir günde 1150 askerini kaybettiği açıklandı. Rus ordusunun bugüne kadar 420.270 askerini kaybettiği, 6.678 tank ve 12.728 zırhlı aracın imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 10.308 topçu sistemi, 1008 çok namlulu roket atar sistemi, 701 hava savunma sistemi, 347 uçak, 325 helikopter, 7.921 insansız hava aracı, 1918 seyir füzesi, 13.479 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna, Rus Karadeniz filosuna ait devriye gemisi Sergey Kotov'un vurularak imha edilmesinin ardından en az 27 Rus denizcinin yaralandığı, 7 mürettebatın da öldüğü açıkladı. Ukrayna Savunma Bakanlığı Ana İstihbarat Müdürlüğü, güncellenen verilere göre, Kerç Boğazı yakınında imha edilen Rus gemisi Sergey Kotov'un en az 27 mürettebatı, değişen şiddette yaralanmalara maruz kaldı denildi. Saldırıda 7 mürettebatın da öldürüldüğü açıklandı.